Selamünaleyküm baba. Müsait misin?
Gel. Anlat bakalım. Dün geceden beri kıvranıyorsun. Karın ağrın neymiş öğrenelim.
Baba, senin sözün bizde kanundur. Ne çiğnenir ne yok sayılır. Baba sen öyle uygun gördükten sonra başımla beraber. Ama dün geceden beri içim içimi yiyor baba. O kızın hali neydi öyle? Surat beş karış. Bütün akşam ağladı durdu. Ağzını bıçak açmadı. Nasıl olacak bu iş baba? Belli ki kızın pek gönlü yok.
Nasıl olacağı senin bileceğin iş. Erkek adamsın. Karına lafını sözünü geçir. Hele şu nikahı bir kıyın. Aynı evde yaşamaya başlayın, alışırsınız birbirinize. Biz ananla birbirimizi nikah günü gördük. Siz yine yatın kalkın dua edin halinize.
Haklısın baba.
Nursema'yı hafife alma. Abdullah Ünal'ın kızı o. O ailenin tek damadı olacaksın. Bunun kıymetini bil.
Tamam baba. Sen nasıl uygun görüyorsan öyle olsun.
Şöyle bir dillere destan düğün yapalım. Namımız yürüsün. Gerisi kolay.
Tamam aşkım, tamam. Gelir alırım ben seni. Hadi güzelim. Ararım seni, tamam? Lan oğlum niye dangıl dungul giriyorsun içeri?
Yengemle konuşmuyordun herhalde.
O da yengen oğlum. Ne yaptın, konuştun mu babamla?
Konuştum. Abdullah Ünal'a damat gitmenin önemiyle işi bağladı. Madem babam bu kadar istiyor, biz de hayırlı evlada yatacağız abi artık ne yapalım?
Oğlum dedim ben sana boşu boşuna gitme diye. He babacığım he diyeceksin, hayatına bakacaksın. Karın oturur evde çocuklara bakar. Sen de istediğini yaparsın. Bizim hakkımız bu.
Aynen öyle yapacağım öyle de. Kız biraz güler yüzlü olsaydı iyiydi be.
Of, tam ihtiras fırtınasına bağladık ya. Bu neymiş arkadaş?
Efendim Cano, günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim, daha iyi olmaya çabalıyorum.
Eğer bir çaba varsa bir sorun vardır demektir. Gerçekten iyi misin?
Yeterince dram kokan bir geceden çıktım. Hiç tekrara girmeyeyim, ben sana sonra anlatırım.
Tamam, anlaştık. O zaman bir yemek organize edelim ister misin? Ömer ve Kıvılcım'ı da davet edelim.
Tamam, iyi fikir. Bana da iyi gelir.
Tamamdır. Ben o zaman ayarlayıp sana haber vereceğim.
Tamam, öpüyorum, bay bay. Oo, bir güzel gebeş gelmiş. Ne habersin?
Yani ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyiyim.
Aa, Doğa karnın ne kadar büyümüş ya. Bayağı top yutmuş gibisin.
Büyük teyzesi 5 aylık oldular.
Büyük teyzesi mi? Aa, o ne demek ya? Bana onlar da Alev diyecek, hatta onların çocukları da. Amacım Ajda gibi olmak.
Sen olacağına bak. Umut yok mu?
Ha yok, bugün saldım onu ben. Otur otur. Sen üç canlısın, ayakta kalma. Bu bizim rutin teyze yeğen dedikodu görüşmesine benzemiyor pek. Ama bak, baştan söyleyeyim. Bana eğer annenle Ömer'i keseceksen hiç işim olmaz.
Şu an emin ol benim de gündemimde o konu yok Alev.
Ben gündem maddemizi biliyorum galiba.
Biliyorsun tabii. Nursema ile Umut. Sen Umut'la ilişkileri ne zamandır biliyorsun? Bana niye söylemedin Alev?
Söylesem ne yapacaktın Doğa? İki tane yetişkin insan. Gerçi ben Umut'u çok uyardım. O kızı sana yar etmezler dedim ama beni dinleyen kim?
Sen olsan dinler miydin?
Hayatta dinlemezdim. Ayrıca bana diyene bak, sen çok dinledin sanki. Annen de dinlemeyecek.
Konumuz annem değil Alev. Konumuz Nursema. Ya bizim ne yapıp ne edip bu kızı kurtarmamız lazım. Ya ben bir kadın olarak böyle bir şeye göz yumamam.
Ya tamam yummayalım da. Yani ne yapabiliriz ki biz?
Bilmiyorum. Yani bir şey düşüneceğim, bulacağım. Lütfen sen de düşün. Ne olursa olsun buna engel olmalıyız.
Beni de olaya dahil etmen çok iyi oldu gerçekten şu an. Gerçi Umut bu haldeyken böyle sus pus oturmak beni de bozmuyor değil. Zaten Ma aile benden nefret ediyorlardı. Şimdi iyice tiksinme moduna geçerler artık.
Sen bir de dün Nursema'nın yüzünü görseydin. Ya akıl alır gibi bir iş değil. Bir idam mahkumuna bile son arzusu nedir diye sorarlar. Kıza hiçbir şey sormadılar. Ya resmen bir anda kalemini kırıp cezasını kestiler. O pembe de hiç öyle iyi anne rolleri oynamasın yani. İnsan öz evladına böyle bir şey yapar mı?
Bu son olay pek Pembe'nin organizasyonu değil gibi.
Nasıl yani?
Yani tabii ortada hiçbir şey yokken Umut'a gidip Nursema'nın nişan hazırlıkları var diye hikaye yazmak onun organizasyonu da.
Ne?
Ah güzelim, senin hiçbir şeyden haberin yok tabii. O pembe var ya o pembe. Saman altından ne sular yürütüyor hiçbirinizin ruhu duymuyor.
Vallahi korkulur bu kadından.
Son olaya gelince ben de ilk başta bütün bu olanların pembenin başının altından çıktığını düşünmüştüm ama bu sefer bu sevgili babanız Apo'nun organizasyonu.
İnanmıyorum ya. Yani melek gibi adamı da kendine benzetti bu kadın. Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum gerçekten. Yok. Yok Alev, bu iş böyle olmaz. Birinin bunlara dur demesi lazım.
Dur kızım, nereye gidiyorsun? Bir senin delirmen eksik şu an.
Ben şimdi çıkayım. Seni ararım sonra konuşuruz, tamam mı? Merak etme. Ama şimdi gerçekten çıkmam lazım.
Evet. Anlamadım. Kim gelmiş? Doğa Ünal mı? Tamam, al içeri. Buyurun.
Merhaba. Rahatsız ettim.
Rica ederim. Buyurun. Bir şey içmek ister misiniz?
Yok, bir şey almayayım ben. Teşekkür ederim. Beni hatırladınız sanırım. Dün akşam tanışmıştık.
Tabii. Siz Fatih'in eşisiniz.
Hı hı. İbrahim Bey, beni yanlış anlamayın. Ama sanırım hemen konuya girmek daha doğru olacak.
Buyurun.
Bu Nursema'yla nikah işi fazla apar topar oldu. Ya sizin de pek buna gönüllü olduğunuzu sanmıyorum. Yanılmıyorum değil mi?
Açıkçası babam öyle uygun gördükten sonra bana çok laf düşmez Doğa Hanım.
Anlıyorum, anlıyorum ama bu durum bana pek doğru gelmiyor açıkçası. Yani benim kafam almıyor, kusura bakmayın. Yani birbirini sevmeyen iki insanın sırf aileleri istiyor diye böyle bir şeye boyun eğmesi benim için kabul edilebilir bir durum değil.
Bizde gelenekler...
Çok özür dilerim. Lafınızı kesiyorum İbrahim Bey. Kusura bakmayın ama bakın, beğenmediğiniz, sevmediğiniz birinden çocuklarınız olacak. Bu çocuklar sevgisiz bir ailede büyüyecekler. Bu durum sadece sizi değil, aynı zamanda çocuklarınızı da etkileyecek. Ben hamile bir kadınım. Daha çocuklarım doğmadan onları düşünüyorum.
Ne demek istiyorsunuz yani?
Şunu demek istiyorum. Birbirinizi tanımıyorsunuz bile. Sadece isimlerinizi biliyorsunuz. Yani sizin için dini nikah ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama boşanmanız için 3 kere boş ol demenizin yeterli olacağını da öğrendim.
Anlayamadım.
Şöyle anlatayım. Benim buraya gelme sebebim sizin Nursema'dan boşanmanızı istemek.
Nasıl yani?
Şöyle, sizin boşanmanız için 3 kere boş ol demeniz yeterli. Yani bu durum sizin için fazla zor olmasa gerek değil mi? Siz bu işi halletseniz, hem Nursema hem siz, sevdiğiniz, mutlu olabileceğiniz biriyle evlenseniz.
Doğa Hanım, iyi güzel konuşuyorsunuz da ben babamın karşısına geçip bu durumu ona izah edemem. Kusura bakmayın. Ayrıca istediğiniz şey de öyle göründüğü kadar basit bir şey değil. Bana sorarsanız mümkünse siz de bu meseleye hiç dahil olmayın. Malum aile büyükleri kararını vermiş.
Anlıyorum İbrahim Bey. Rahatsız ettim sizi de, kusura bakmayın.
Rica ederim.
Ama ben yine de bir düşünün derim.
Ben de çok meraklıydım senin suratsız görümcene. Allah'ım yarabbim.
Bizim hödük bir de sosyal çıktı. Tez köz getir tayfasından. Barzo ya. Hah. Alo kızım neredesin sen ya? Fırladın gittin füze gibi.
Nursema'yı evlendirdikleri adamla konuşmaya gittim.
Aa, pes. Kızım valla sana da arada bir böyle deli cesareti geliyor ha. Gerçi bizim ailenin kadınlarının en belirgin özelliklerinden biri de bu herhalde. Böyle soldan soldan gelen o deli cesareti.
Ay Alev ya, her durum ve koşulda böyle nasıl eğlenebiliyorsun gerçekten hayranım sana.
Bana bir hayran olan bir de olmayan pişman tatlım benim. Neyse boş ver şimdi anlat ne oldu?
Vallahi olan bir şey yok. Ya ben gittim derdimi açık açık anlattım. Adam ben babamın karşısına geçip böyle bir şey söyleyemem, kusura bakmayın dedi, çıktı işin içinden.
Ha. Sen de bu işin böyle medenice konuşularak hallolacağına inandın yani. Ah benim saftirik yeğenim.
Ya ne bileyim en azından şansımı denedim. Çocuk sünepe çıktı.
Tamam sen bir sakin ol tamam mı? Benim ufak bir teşebbüsüm olacak ondan sonra aksiyon alırız. Bir de sakın benden haber gelmeden ne bir şey söylüyorsun ne bir şey yapıyorsun. Tamam mı anlaştık mı?
Anlaştık.
Hı. Bir olaya daha elim değmeden olmayacak anlaşıldı. Bakalım bu damat adayının nabzı kaç atıyor?